Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ruj açımı yapacağız. Rujumuz bu. Şöyle kapağını göstereyim. Böyle. Şöyle göstereyim gibi 103. Şimdi açıyoruz. Şöyle kapağından açtım. Aa, siyah kapaklı. Şurada yazıyor arkadaşlar. Görülüyor mu? 103'müş burası. 103 şeymiş. Böyle açıyorum. <laughs> Açtım. Tekrardan açıyorum. Şöyle. Şimdi böyle. Bir deneyelim. Süreyim buramı. Nasıl? Şeftali tonunda şöyle gözüküyor arkadaşlar. Şurası da şöyle. Şu şöyle göstereyim şöyle. Çok güzel bence arkadaşlar. Beğendim tonunu. Tonu muhteşem. Arkadaşlar şöyle parmağıma da geçiyor. Şöyle parmağım da şöyle. Ama gerçek hali böyle. Çok güzel. Allık da alacaktım. Allık orada yokmuş. Yani bitmiş. Çünkü allıkları onun ben istediğim allık türü kalmamış. O yüzden allık alamadım. Çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim. Abla alırken dedim ki abla şeftali tonu bu dedi. Şeftali tonunda ben zaten şeftali tonu alacaktım. Şeftali tonu da zaten çok güzel. Şöyle. Burada ruj açılımı yaptık. Sizi çok seviyorum. Bay bay.